Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar, bugün de Torun dedenin çeperinin oradayız. Dün akşam çok şiddetli bir rüzgar geliyordu. Şimdi de biraz geliyor, fazla gelmiyor. Rüzgar kesildi. Ama dün akşam çok şiddetli bir rüzgar geliyordu. Koyun yatmış. Köpeklerimizin yalını tek tek veriyorum arkadaşlar. Yiyip sonra koyunu kaldıracağız. Evet arkadaşlar, köpeklerin yalını verdik. Eşeklerimizi yükledik. Koyun kalkıyor artık. Akşam 3'te falan yatağa geldi. 12'de kaldırdık. 3'te yatağa geldi. Şevine kalkıp kaldırıyoruz arkadaşlar. Em emro gibi pezê bijmirin ha. Em qe pêz najmirin zû odayı.
Evet arkadaşlar, şimdi size karayazı çiçeklerini göstereceğim. Bu karayazı çiçeği, kara kuyruk, mor karaman, karabaş, kara kuyruk. Çok güzel bir çiçeğimiz. Karayazı çiçeği. Bu da karayazı. Evet arkadaşlar. Bu da karayazı. Karabaş, kara kuyruk. Çok güzel çiçekler var içinde. Bir 10-15 tane hep karayazı <clears throat> karayazıda almışız. Güzel çiçekler. Bu sene inşallah bak karayazı. Kara kuyruk, karabaş. Bu da karagül arkadaşlar. Karagül cinsi. Bunun ayağı da topal olmuş. Bakacağız şimdi. Herhalde taş maşa sıkıştırmış o yüzden. Arkadaşlar bunlar yaşlı koyunlar. Bunları yeni biz 70 tane aldık. Böyle zayıflar. Yeni yeni kendini topluyorlar. Aldığımızda daha çok zayıftı ama şimdi bir haftadır arpa ve buğday yediği için kendini topluyorlar. Bunları satacağız. Zayıf olanlar hep yaşlı koyunlar. Onları yeni almışız 70 tane falan. Kendi öz koyunumuz değil yani. Evet arkadaşlar, bu da kangal cinsi koyunumuz. Güzel koyunlarımız. Maşallah güzel et tutmuşlar. Kendi öz koyunlarımız onlar. Güzel et tutmuşlar maşallah.
Evet arkadaşlar, Puli, Çoli ve Kavuz koyuna gidiyor. Puli de kızana geliyor birkaç gündür. Bir kere Kavuz'la eşleştireceğiz. Ondan sonra eve götüreceğiz. Yerine Akçet gelecek. Ekibe katılacak. Arkadaşlar, Kibar da doğum yapmış. Dün doğum yapmış. İnşallah size yavruların videosunu aktaracağım. 8 tane yavru getirmiş en son. Artık yine getirmiş mi bilmiyorum. En son saymışlar, 8 tane yavru getirmiş. Onları size aktaracağım. Kime vereceklerimi, isimlerini söyleyeceğim. Arpaça'ya vereceğim. Kümbet'e vereceğim. Arkadaşlar, bu da Romanov koyunumuz. Bunu da yeni aldım ben. Öyle seviyorum. O yüzden aldım. Bu da Romanov koyunumuz. Bunların ikizlik oranı yüksek. İşte o. Öyle işte arkadaşlar. Maşallah koyunlarımız güzel et tutmuş. Sağlık durumu yerinde. Bir 110-115 tane yaşlı koyun var. Onları kesime göndereceğiz Iğdır'a. Onların yerine hepsi şişek ve toklu alacağız. Şişek ve yani bir doğmuş alacağız. Bu da kangal kurtlu koyunumuz. Bu orijinal kangal koyunumuz. Mor karaman koçuyla. Arkadaşlar, köpeklerim biraz zayıfladı çünkü hasta oldukları için. Ama artık iyiler. İlaç vurduk ya, o yüzden. Arkadaşlar, Kibar Kavuz'un cinsinden getirdi. Çollu'nun cinsinde de getirdi. Kavuz'un cinsinde de getirdi. Kavuz 12 aylık falanken yaylada kızana geldik kancıkla. Kancık onunla kızana geldi yani. İstemiyorduk gelmesini ama mecbur. Çünkü birlikte sürüye gittikleri için illaki eşleştiler.
Tüm koçları dövüyor bu. Boynuzlarını size göstereyim arkadaşlar. Boynuzları çok güzel. <clears throat> Boynuzları güzel. Yuvarlak boynuzlu, bakın. Güzel boynuzları var. <clears throat> Arkadaşlar bu bizim köye 2000, yani bildiğim kadarıyla 2000'lerde falan, belki daha fazla da olabilir. O sıra Erdal Mengiloğlu, ilk bizim köye kangal getiren Erdal Mengiloğlu'ydu. İki tane getirmişti. Birisinin adı Tombul, birisinin adı Aloş. Birisi kara kırçıldı, birisi de bozdu. O sıra adam kangal diyordu ya, millet diyordu nasıl kangal? Kangal olur mu? Normal bildiğimiz köpek diyordular ama kangaldı. Orijinal kangal getirmişti o sıra. O sıra kimse kangalın ne olduğunu bilmiyordu. O adam getirdi. Yani Erdal Mengiloğlu abimiz tam antikacı bir adamdı. Sarı ala mal bakıyordu. O sıra ilk köye getiren de sarı ala getiren de oydu. Simental ırklı <clears throat> tosun getirmişti o sıra. Yani güzel hayvanlar bakıyordu. <clears throat> Güzel köpekler bakıyordu. Allah için tam antikacı bir adamdı. Buradan selamlarımı, sevgilerimi ona göndermek istiyorum. Ellerinden öperim onu da destekleri için, beni desteklediği için, bana bilgi verdiği için çok teşekkürlerimi iletiyorum. Saygılarımı iletiyorum. <clears throat> Çok değerli bir abimiz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra Erdal Mengiloğlu'dan sonra Alaaddin Mengiloğlu getirdi. O da yani Kürtçe ismi Topçu diyorlar. Ama kimlikte Alaaddin. Topçu abimiz de getirdi kangal. Onunki de Reis'ti ismi. Çok güzel köpekleri vardı onun da. Bizim köyde orijinal kangal bakan o ikisiydi. Ben de küçükken çok, ben şu anda da aynı. Çok köpek seviyorum yani. Aşırı derece köpekleri seviyorum. Ondan sonra ben de bir tane kancık getirdim. Babam getirdi. Topçu abinin reisiyle çektirdik. O sıra ben çok güzel yavrular almıştım.
Çok güzel yavrularım vardı. İşte öyle arkadaşlar. Öldüler, şey oldular. Sonra tekrar koyun aldık. Tekrar kangal bakmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, bu Halep kırması keçimiz, yavrumuz. Çok güzel yavru, Halep kırması. <clears throat> Arkadaşlar, Kavuz'la Çoli kurda sesli gidiyorlar. Pule sessiz kurda gidiyor. Ama Pule mesela diyelim ki olduğu yerde 2-3 kere havlasa bil ki kurt vardır. Ama kurdu mesela önüne aldığında, sürdüğünde kurda sessiz gidiyor. Ama Kavuz'la Çoli sesli gidiyor. Sesli gidiyorlar. Şimdi arkadaşlar, bazen videoları izliyorum. Bazı abilerimiz diyor ki kurda sesli giden köpek korkaktır. Alakası yok. Şimdi kurda sesli giden yerinde, mesela diyelim ki bu köpek kurdu gördüğünde yerinde havlıyor. Yani kurdu sürmüyor. O köpek korkaktır. Ama kurdun arkasında sinirden, hani tutmak için sinirden bağırıyorsa o kurtçu köpektir. Şimdi benim bu iki köpeğim kurdun peşinde havlıyor. Yani bağırıyorlar. O köpek sinirden bağırıyor. Yani sinirden havlıyor. Yani korktuğu için değil. Ama yok, yerinde havlasa, gitmese o köpek zardır. Yani o köpek gitmez. Mesela sesli ve de sessiz gidecek diye bir kayda yok. Bunların cinsi seslidir ama çok da güzel sesli sürüyorlar. Çok da güzel kurtçular maşallah. Üçü arkadaşlar yeni 1 yaşına girmiş. Kavuz'la Çoli Çetin Türkoğlu üretimi Anadolu çoban köpeği. Kuleyi de abim Sivas'tan getirdi. O da orijinal kangal arkadaşlar, kara kırçıl. Yani sesli giden köpek diyor ki kurda korkuyormuş. Arkası yok. Şimdi sesli gidiyorsa, sinirden havlıyorsa kurdu tutmak için o köpek sinirden havlıyor. Kurdu sürüyor. Ama yok, yerinde havlasa o korkaktır arkadaşlar. Bunu size aktarmak istedim. İnşallah ileriki zamanlarda size kurt geldiğinde de videolarını göstereceğim inşallah. Atacağım, aktaracağım. Güzel arpayı var arkadaşlar. Koyun güzel. Gün geçe geçe kendine geliyor. Çünkü arpa yediği için. Arkadaşlar biz koyunu sağmıyoruz. Bir haftadır kuzuyu ayırmışız. Kuzuyu da bugün yarın inşallah satacağız. Kuzu da güzel kökelmiş maşallah.